Yeni programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok gerginim. <laughs>
Ben çok gergin değilim galiba. Yenildiğimi kabul ediyorum artık.
Bu rahatlıkla neler yapabilirsin sence?
6 sorunun altısını da bilmiyorum yani rahatım şu an. İlk sevinçten sonra böyle bir şey geldi yani. Kazanamama <laughs> şey kazanamama ihtimali sindirdim içimde iyice. Öyle geldi.
Oradan bir bayi indi bana bir.
Aynen. <laughs> Şimdi bakacağız ama altısını da bilirsem oyun değişecek. Ama hiç sanmıyorum.
Altısını bildiğin an direkt zaten diğer tura geçiyorsun. Finale çıkıyorsun.
Evet. Ne bileyim.
Gerçekçi olmak lazım.
Tabii ki.
6'yı alabilirsin.
Hiç belli olmaz.
<laughs>
Yani keşke şey olsaydı böyle 20 puan olsaydın da bir kaçırma ihtimalin olsaydı.
Hmm.
Ya bir 30 saniye kara kara düşündüm ne yapacağım diye de sonra
Kestik.
<laughs> görünen köyde çok da kılavuz istemiyormuş.
<laughs> Sonrasını kestik.
Sonra dedikten sonra oraya bir karartı koyun. <laughs>
<laughs> Yok yok, şu loading kısmı var ya. <laughs>
<laughs> O zaman hazırsanız başlıyoruz.
Okey, tamam.
Tamam.
3, 2, 1.
Dur, hazır değildim. <laughs>
Bak, Rab yeni bir şey yapıyor.
Evet.
Ya buradan bunu nasıl?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Bak, Rab yeni.
Niv'den mi?
Niv'den mi? <laughs>
Ni.
Doğan tebrikler. <laughs>
Kaybettim.
Hayır ya, puan topla yine de.
Puan topla ki sevince şey yap, destek çıkabilirsin.
Tamam. Ha, evet.
Şu an Berfin'in kaderiyle oynamak senin elinde.
Gözün bende olsun.
Oo.
Tamam. <laughs>
Yani programda bu kadar erken kaybeden ilk kişisin.
Bu arada Sevinç'le oynadık zaten kız.
Biliyorum şey.
Tekrar nasıl oynasın? Kadir Kadir.
Hayır. Berfin'in puan kaybetmesini sağlarsa Sevinç çıkacak.
Yine.
Ama rakiplerim çok güçlü, farkında mısınız? Adaletsizlik var burada.
Çifte standart yapılıyor hocam.
Rakipler mi güçlü sen mi biraz? <laughs>
Abi düşünüyorum. Düşünüyorum yani yüzlerce binlerce ilahi var. Hangisi olabilir diye düşünüyorum ama ne bileyim, benim filtrem yanlış çalışıyor herhalde.
Çok bilmenin zararları hep bunlar.
Bakalım. İkinciyi bekliyorum.
Hazırsanız geliyor.
Hazırım. Gel rüzgar ile ateş ile yak. Değil mi? Gelsin üzerimize ruhun.
Ne?
O tamam oğlum, bildim ben işte ya. Ver puanımı.
Bir dakika, şu an ama ilahiyi söyle.
Rüzgar ve ateş.
Heh, tamam.
Ha, tamam.
Tebrikler.
Arkadaşlar kafamı o kadar çok çalıştırıyorum ki ısınmaya başladı. O derece yani, bak şuralardan ısınmaya başladı yavaş yavaş.
Berfin'in de iki tane daha bilmesi lazım ki finalde Vedat abiyle eşleşsin.
Beni Allah.
<laughs> Bakalım, bilmiyorum gerçekten.
Hazırsanız üçüncü geliyor.
Başlayalım abi.
Ve gerçekten bu da favorilerimden biridir.
Bu nedir cidden ya?
Aa bir dakika, böyle bir tane daha çıkmıştı.
<clears throat>
Ama o farklıydı.
Çiftçi çobandı, değil mi?
Onu öyle düşünme. O kalabalık, genel, bütün olarak düşün.
Bütün dünyada egemensin.
Tabii basmadan bir şey diyemiyorum.
Bütün dünyada egemensin.
Hayır. <laughs> Ekstra bir puanım daha gitsin.
Yani kesin tamam anladım.
Neyi?
O emojilerin anlamını anladım ama hangi ilahi onu çıkaramadım.
Söyle, düşün, sesli düşün. İzleyicilerimiz de belki bir şeyler aklına gelir sen söylerken.
Sana diyor Dilara.
Tüm uluslar Rab'be gelin ya da
Değil.
Değil.
Bir an korktum gerçekten o diye.
öyle bir ilahi var.
<clears throat>
İlk kopyanızı vereyim.
Ne olabilir, ne olabilir?
Orada neler var insanlar? Biz varız değil mi orada? Orada biz varız.
Gitmesek de görmesek de orada biz mi varız anlamadım. Evet biz varız.
Evet, biz varız.
Rab'le güçlüyüz.
Güç biz.
Ya ama
Kafaya.
Güç biz. Devam et. Devam et.
<laughs>
bizim tanrımız güçlüdür.
Evet.
Batı.
Doğu.
Aa, Doğu.
Ay.
Batı bu tarafta, pardon.
Gidiş yolundan yine iki tamam.
Sana gidiş yolundan bir tane vereceğim. Tamam, iki tane veriyorum.
İki teşekkürler sağ ol.
22 puandasın.
<laughs>
<laughs>
Gidiş yolu da bütününü bildin de toparlıyor.
Evet ya, o sıkıntı var abi.
Seni bir dahakine ekip yapalım böyle ikili ekiplerde. Belki ekip arkadaşın senin çıkardığın şeylerden bir şeyler yapar.
Olabilir, olabilir.
Çok mantıklı bence.
Ya da senin çıkardığın şeylerden batabilirsiniz.
O daha mümkün.
Sanmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Geldi. <laughs> Burayı keseceğiz.
Tövbe mi? Tövbeyle ilgili mi? And bir kopya ver be.
Ya bitti ya.
Ne bitti?
Ya bitti artık ya. Vereceğim kopyalar bitti. Bitti. Nerede bitti? Bitti.
<laughs>
Sözlerim bitti.
Sözlerim.
<laughs> Ama sözlerim bittiği yerdeysem sana taparım.
Evet.
Al işte.
Sen söylüyorsun ama
Bravo.
Niye basmıyorsun?
niye basmıyorsun?
İkisini aynı anda yapamıyorum çocuklar. <laughs>
Bir deneyelim mi? Hem basıp hem...
Sen benim yerime bas, ben söylediğim zaman.
Bence Doğu'ya buradan bir iki puan daha verilir.
2 puan daha, gayet güzel. Gayet güzel.
Acı acı orada mırıldandı böyle.
Sevinç kazanıyoruz.
<laughs>
Tabii.
Hazırsanız yenisi geliyor.
Kaldırırım ellerini sana değil. Olmayanı söyledim ben.
O el değildir herhalde. El olsaydı el.
Doğru mu?
Değil.
Doğru mu söylemişsin?
<laughs> O kadar acıklı söyledin. Doğru mu? <laughs> Doğru deme.
<laughs> Kendimi acındırıyorum artık. Bileme, tamam mı? Sus.
<laughs> Zaten anlamadım ki.
El, sevmek, duymak, kalp.
İkinci kısmı çok belli.
Neresi ikinci kısım?
Kulak işaretinin olduğu yer ikinci kısım.
Şimdi o hoparlörle ne demek istedin? Ses mi?
Duyduk tatlı ezgileri. Sen beni kandırıyorsun. <laughs> Duyduk tatlı ezgileri.
Değil. <laughs> Bastım tekrar.
Hayır ya.
Ses çıktı.
Basmadım abi.
Bu arada bir puan silmek zorundayım.
Sevinç. İltifa kaybediyoruz. Ama şey birazcık kopya versene.
Tamam, hemen kopyam gelsin. Ne duyayım ben ya? Ne duyayım? Neyi duyayım?
Şey.
Ama
Ama ilahi nasıl? Ben sözleri buldum da ilahi.
Beni al kollarına duyayım kalbinin sesini.
Aa.
Berfin esiyor geçiyor.
mantıklıydı aslında da.
Başarı gerçekten.
Berfin söyledikten sonra.
Bence çok da net anlaşılıyor.
Kollara almak biraz...
Beni al kollarına.
Yalnız o sadece ellerine.
Duyayım.
Ama böyle bir emoji var.
Evet, böyle babayla çocuk falan var yani.
Evet.
İkincisi yer yanlış duyayım kalbinin sesini diyor.
Tamam. Duyayım kalbinin sesini.
Ses.
Ha doğru. Tam tabii. Biraz önce sen farklı söyledin ya. Burayı silin.
Yo. Hayır ya.
Hayır beni silin.
Geriye <laughs>
Kafa gitti benden ha.
Alın beni burada.
Hazırsanız sonuncusu geliyor. Doğu.
Berfin ben bileyim bak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Doğu sen bil.
Sen bildin mi?
<laughs>
Bildin mi? Nezaketen susmuyorsun değil mi? Tamam. Şu siyah bulut ne?
O emojiler hep siyah çıkıyor.
Gök.
Renkli düşün diyeceğim de.
Çok fark edecek.
Aynen.
O yeşil olsa ne olsun?
Gökleri bu...
Evet, evet gök dedik.
Oha söyle yok artık.
Tekrar söylesene ya.
Söylediğimi de duymuyor. Sen bakma.
Sen başka yere bak.
Ben anlasam da söylemeyeceğim.
Tamam, göklerdeki babamız diyor ben seni çok sevdim.
Ben bu ilahi bilmiyorum ki.
Tamam söyle en azından bas.
Göklerdeki babamız sen bizi çok sevdin. <laughs> Doğru mu? Değil mi?
Doğru.
<laughs>
Göklerdeki babamız diyor ben seni çok sevdim.
Diyor ben seni çok sevdim, evet.
Aldığı yanlış kopyayla. <laughs>
Gökte. <laughs> Bu değil miydi?
Kopya doğru da.
Ya aldığı kopya doğru da yanlış söylemesi.
Ama bu ilahi çok zormuş abi. Niye koyuyorsunuz böyle şeyleri ki?
Aynen, bu bayağı zormuş.
Göklerdeki baba, gayet baba orada diyor. Ben seni her zaman sevdim.
Çocuklara ben kötülük yaptım o yüzden.
Vedat abi sen bunu bilebilir miydin?
Ben söylüyorum zaten
Pardon abi.
Ha, ben söylüyorum derken yazanı da biliyorum da.
Doğan, güzel bir mücadele verdin. Yani rakibi kazandırmak için elinden geleni yaptın. <laughs> Seni tebrik ediyoruz.
Helal.
Ama yapacak bir şey yoktu ki. Sevinç beni çok dövdü. Hırpaladı beni. Ondan dolayı böyle öğrenilmiş bir çaresizliğin içine girdim. Bunu yapmayın arkadaşlar.
Bir noktadan sonra bilsen de istemedim kadar.
Şimdi ben kimle yarışıyorum?
Kimseyle?
Sen kimseyle yarışamıyorsun.
Elendik mi?
Ben de gittim.
Elendin.
Ha, o ikisi finale
Ben
Şu an
çıkıyor.
kaç oldum?
Berfin, tebrik ediyoruz Berfin'i.
Kaç oldu? Kaç oldu?
Kaç oldu?
Berfin inanılmaz bir efor sarf etti. 79 puan.
79.
Wow.
12'de 8 bildi.
Aynen.
Gerçekten.
Ben kaç bildim?
Sen şey yaparız ya. <laughs> 33 puanla sen de renk kattın ya. Yarışmaya güzel bir.
Bence harika bir puan.
Seni başka formatlarımıza alalım. <laughs> Yani <laughs>
Olur.
Nasıl bilmiyoruz dedim.
Burada olmadı.
Fark edelim.
<laughs> Eğlenceli her işe varım.
kanalımızda başka formatlar var. Seni orada kullan. Sen bizdesin. Acı içinde Doğan'ı uğurlarken Berfin'i de tekrardan tebrik ediyoruz. A grubunun galibi Vedat Pektaş'la B grubunun galibi Berfin Selim kapışacaklar haftaya ya da önümüzdeki program ne zaman olursa bizlerle kalın. Çünkü haftaya olmayabilir.
Bizi beğendiyseniz aşağıda abone ol tuşuna basabilirsiniz. Çok teşekkürler.
Like tuşunu unuttun.
Like tuşuna lütfen basmayı. Like'larınız bizim çok çok önemli.
O zaman hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Güle güle.